Saat dokuza geliyor. Günlerden cuma. Turumun kırk altıncı günündeyim. Rize İkizdere'de kamp attım. Derenin sesini duyuyorsunuz zaten. Bu arada yağmur da yağıyor. Akşam yağmur yağmıyor, yağmur yağmıyor dedik. Karadeniz'de iyi gidiyoruz dedik ama der demez aradan on dakika geçti, yağmur başladı. Nasıl bir ağız varsa. Şurada bir akıtma söz konusu ama terlemeden mi başka bir şey mi var bilmiyorum. Böyle birkaç damla gördüm yani. Daha önceki çadırımla Karadeniz'e geldiğimde bayağı bir sıkıntı yaşamıştım. Üzerine hep naylon örtüyordum. Ben de iki kişilik pavilyonun çadırı vardı, mavi. Hatırlarsınız. Onunla Ege'den Karadeniz'e kadar, doğuya kadar hep dolaştım. Maşallah bayağı kamp attım onunla. Ama Karadeniz'de çok rezillik çektim yani. Bu çadır su almıyor normalde. Ne kadar yağarsa yağsın. Su konusunda sağlam bir test yaptım ben bunu. Çok şiddetli bir yağışta bile almadı. Orada damlatması belki terlemeden dolayı damlamış olabilir. Tül var çünkü. O normaldir. Ciddi bir yağış alan bir tarafı yok yani. Bir sıkıntısı yok. Güzel de yağmur yağıyor şu an. Ondan sonra yağmur duruyor. Öyle gösteriyor hava durumunda. İnşallah öyle olur. Yani saat zaten dokuza, sekiz, dokuza geliyor. dokuza çeyrek var. Kahvaltı yapıp çıkana kadar inşallah durur. Durmazsa mecbur çıkacağım çünkü yiyecek başka bir şeyim yok. Burada kalamam. Gitmem lazım. Ama çok güzel bir gece oldu. Dere akıyor, yağmur yağıyor, şıkır şıkır. Harika ya. Sessiz, sakin. Aradığım her şey var yani. Güzel yağıyor. Dostum, çadırın altından su almışız. Buraya bir su birikimi olmuş. Bak bu taraflar kuru. Sadece burası yaş. Buradan nereden geldiyse burası ıslak. Buradaki ıslaklık çadırın altına geçmiş. Altından geçen ıslaklık da benim mata geçmiş. Mattan bana geçmedi tabi. Matın da böyle bir güzelliği var. Şimdi çadırın üstünü toplamadım, altını topluyorum.
Dedim ee, çadırın üstü kalsın. Altını toplayayım bari. Yağmurdan ıslanmadan tamamen. Zaten ıslanmış da bir kısmı. Şimdi bu şekilde topluyorum eşyalarım falan. Kahvaltı yapacağım burada. Ondan sonra da en son bunu toplayıp çıkacağız. Bundan sonra böyle yapma planım var. Üstünü bırakacağım, altını toplayacağım. Ondan sonra kahvaltımı yapacağım, çıkacağım. Böyle daha güzel. Çünkü çadırın üstünü açtığınız zaman tenteyi içi de ıslanıyor. Bir an önce toplamanız gerekiyor. Böyle güzel. Altını kuru bir şekilde toplayabilirsiniz. Kahvaltı yapacağım. Yağmur devam ediyor. Şu an saat kaç? Saat on. Yağmur devam ediyor. Ateş yaktığımız yer tamamen su olmuş. Dere taşmış biraz. Kahvaltı yapmaya çalışıyorum. Ne yapalım? Çadırı iyi ki toplamışım. Altı iyice göl oldu ya. Toplamasaydım daha kötü olacaktı yani. Telefonum her an kapanabilir. Son kayıtlar. Bakalım ne olacak. Kahvaltı yaptıktan sonra bakacağız. Yağmur dinmezse bir şekilde yola çıkmam lazım. Ama bayağı da şiddetli yağıyor gördüğünüz gibi. Hayırlısı. Yağmur dindi arkadaşlar. Ben de kahvaltımı yaptım, toparlandım. Çadırın üst tentesini toparladıktan sonra yola çıkacağız. İkizdere'den sonra rota Sultanmurat Yaylası. Yaylaya çıkmadan önce eşyalarımı kurutmam gerekiyor. Ekipmanların hepsi ıslanmış. Mat dahil hepsini kurutuyorum. Bunlar kuruduktan sonra yaylaya çıkacağız. Bir alışveriş yapacağım önce. Hepsini çıkarmak zorunda kaldım. Hepsi ıslanmış maalesef. Çadırın altına su toplandığı için ıslanmış. Tam zamanında toplamışım çadırı. Biraz daha kalsaydı su içinde kalacaktı.
O yüzden mat bile ıslanmış. Matın da kuruması lazım. Bunu güneşsiz havada kurutamayacağız mecburen. Kuruması gerekiyor. Yaylaya çıkmadan önce alışveriş yaptım. Birkaç gün bana yetecek malzeme alıyorum. Ekmek alacağım bir tek. Başka bir şey lazım değil. Biraz da bende kahvaltılık var. Yeter. Yaylaya çıkacağımız için üstümü değişmem gerekiyor. Yağmurlukları giymem lazım. Yağmur moduna geçiyoruz. Evet arkadaşlar, ben geldim. Yağmur moduna girdik. Tam olarak hazırlığım bittikten sonra yaylaya çıkabiliriz. İki ekmek aldım. otuz T L verdim, gidiyoruz. Maşallah. Yağmur yağmaya devam ediyor. Üstü kapalı bir yer gördüm. İki tane de İranlı arkadaşımız var. İki tane İranlı arkadaşımız var bisikletli. Onlar da yağmurdan sığınmışlar buraya. Türkçe bilmedikleri için anlaşamıyoruz. İsim?
Ha?
İsim?
Abdülmecid.
Abdülmecit.
اسم مصطفى.
Mustafa.
ماشاءالله. یک دونه عکس بگیریم.
Ki...
YouTube.
He.
You have YouTube?
He. Bir kampçının günlüğü.
What?
Bak. Bir kampçının günlüğü. Ee, ben hala buradayım arkadaşlar. Sultan Murat Yaylası'na çıkmaya devam ediyoruz. Yağmur da biraz azaldı. Burada iki tane gezgin arkadaş var. Onunla tanıştık. Çeviri programından biraz konuştuk kendisiyle. Bana merak ettiği soruları sordu.
Benim de artık yola çıkmam lazım. Çok geç kaldım. Sultanmurat Yaylası'na çıkmam lazım bir an önce. Arkadaş kendisi doktormuş. Neyse hadi bismillah yola çıkalım. Yapacak bir şey yok. Hem yağmurlu hem sisli bir yol ve zorlu bir yol beni bekliyor. Allah yardımcımız olsun. Malzemelerin böyle üstlerini kapattım eşyaların. Bunun altında da ekmek var inşallah. Islanmaz yani. Yağmurluk var ama. My friend. Nice to meet you.
Nice to meet you too. Have a good trip for you. Thank you. Bye bye.
Sultanmurat Yaylası'na yakın bir bölgedeyim. Müthiş derecede üşüdüm yani. Havayı da görüyorsunuz, yağıyor. İçim falan hep ıslanmış yani. Bak, hep ıslanmışım. Yağmurluk giydik ama şuralardan girmiş yani rüzgarla. Başka bir şeyler giymem gerekiyor. Kuru bir şeyler giymem gerekiyor. Konuşmakta bile zorlanıyorum şu anda. Çadırı kurdum. Böyle bir çardak var. Çardağın hemen yanına. Burası bildiğim kadarıyla Çiçek Yaylası. Sultanmurat Yaylası'nda birkaç kilometre yol var. Aslında çadır kurmayıp camide de kalabilirdim yani. Bilmiyorum, eğer ki sıkıntı olursa çadırı toplayıp camiye geçeceğim. Hava gerçekten müthiş kötü. Çadır için hiç uygun bir hava değil. Çadırı kurarken de ıslandı içi biraz. Bakalım. Müthiş bir yağmur başladı. Kafamı bile dışarı çıkartamıyorum şu anda. Ben çadırı kurulduğu yere bıraktım. Çadırı terk ettim. İçindeki eşyaları da motosiklete yükledim. Caminin yanına motosikleti getirdim. Şu an camideyim. Caminin üst katında. Burada yatacaktım. Üst kata çıktım, bir baktım burada yorgan döşek her şey varmış. Ondan sonra battaniyemi, tulumumu geri götürdüm. Şimdi yatağı buraya sereceğim. Burada yatacağım bu gece. Çadırdan çıktım. Camiye gelecektim. Tam caminin karşısında bir tane e, işletme var. Orada çalışan bir Suriyeli arkadaş vardı. Yanıma geldi, beni çağırdı. Dedi gel dedi çay içelim. Gittim çay içiyordum. Oranın sahipleri geldi. Yanında da bir aile vardı. Oturduk onlarla sohbet ettik. Yemek yedik, çay içtik. Saat on buçuk on bire geliyor. Bayağı vakit geçti. Soba da yanıyordu güzel. Zaten üşümüştüm. Çok iyi oldu.
İşte o da bir vesile oldu. Çadırdan çıktım. Ee, böyle güzel bir akşam oldu yani. Isınmış oldum. Dediğim gibi burada yatacağım. Burada elektrik de var. Powerbank'imi de dolduracağım. Telefonu da dolduracağım. Bu yatağı kullanacağım. Bir tanesini de yastık yaparım. Bunların içinden bir şey çıkmaz değil mi? Vallahi kırk ayak, akrep. Odun olsaydı sobayı yakardım. Güzel olurdu vallahi. Yatak hazır. Neyse arkadaşlar. İyi geceler. Hadi ben yatıyorum.